Boyun eğme insan, boyun eğme dayan, boyun eğme diren, boyun eğme insan, boyun eğme insan, boyun eğme dayan, boyun eğme diren, boyun eğme insan.
Sevgili Karaca köylüleri ve Komünist Partisi'nin açacağı köy evi için orada bulunanlara şuradan seslenmek isterim ki bu köyün adını unuttum, bilmiyorum, kusura bakmayın.
Kaplıca.
Ha, Kaplıca köyündeymişiz. Halkımız toplandı. Sizin oraya ulaşamadığımız için buraya geldik. Buradan sizin töreninize kutlama göndermek istiyoruz. Kolay gelsin. E, bu açılışı ben söz veriyorum. Ben Bilo olarak söz veriyorum. Maho olarak değil. Maho hiçbir sözünde durmaz. Çünkü Maho puştun tekidir. Ben söz veriyorum. O açılışın tekrarını yapacağız. Bir güz, güzel bir günde geleceğiz. Halaylar çekeceğiz, türküler okuyacağız, şiirler okuyacağız. Köy evimizin açılışını yapacağız. Sizlere de güzel bir ev bırakacağız. Onu gelen misafirlerinizi orada ağırlayacaksınız. Orada oturup tartışacaksınız. Memleket meselelerini konuşacaksınız. Orayı boş, içi boş bir ev olarak görmeyin. Orası bir örgütlenme evidir diye düşüneceksiniz. Onun için hepinizin ellerinden gözlerinden öpüyorum. Yalnız şunu bilin ki el yaştan dolayı değil, işten dolayı öpülür. Eyvallah.
Hepiniz hoş geldiniz. Ben yani birkaç gündür buradayım. Hepinize sanırım teker teker tanıştım. Gerçekten e, yani benim için diğer yerlerden çok farklı bir deneyim oldu Karaca Köyü. Gerçekten hepiniz çok sıcakkanlı, çok güzel insanlarsınız. Yani sanki sizdenmişim gibi davrandınız. Onun için de ben ayrı teşekkür edeyim. E, şimdi aslında bugünkü muradımız e, Kadir'in de bahsettiği gibi biraz farklıydı. İşte İlyas Salman gelecekti, Merkez Komite üyemiz gelecekti. İşte biraz buranın geleneklerinden bir şeyler yapalım dedik. Davul zurna gelecekti ama işte kar yağışı yoğun. O yüzden böyle aksaklıklar yaşandı. Belki ilerideki etkinliklerimizde e, yine diğer arkadaşlarımız gelirler.
Aslında köy evleri, semt evleri, işte mahalle evleri kuruyor Türkiye Komünist Partisi. Burada amacımız insanlarla dayanışabilmek, herhangi bir olayda birleşebilmek, birlikte hareket edebilmek, buranın, halkın sorunlarını birlikte çözebilmek, hep beraber bir şeyler yapabilmek, belki bir gün kitap okuyabilmek, belki film izleyebilmek, çocuklarla, kadınlarla etkinlik yapabilmek. Kadir'in dediği gibi aslında buradaki insanlarla birlikte bir şeye karar vereceğiz. Hep birlikte burayı inşa edeceğiz.
Türkiye Komünist Partisi iki bin on sekiz yılında e, tam da bu yoksulluk, hayat pahalılığı gibi gündemlerin olduğu bir dönemde dedi ki emekçi mahallelerine, yoksulların mahallelerine gideceğiz ve aslında parti binalarımızı mahallelerde, semt evle, semtlerde, köylerde kuracağız dedik. E, o zamandan bu yana işçi evleri açıyoruz, semt evleri açıyoruz, köy evleri açıyoruz. Aslında bunları biz açmıyoruz. Bunlar tam da o bulundukları yerlerde halkın bir araya gelip sorunlarını bir arada konuşabilecekleri yerler. Dayanışacakları, mücadele edecekleri, yalnız olmayacakları yerler. Bu ülkede yoksulluğun, e, hayat pahalılığının olmayacağı kaynaklara sahip olduğunu düşünüyoruz. Yani bakın Türkiye bir iki yıldır hep zenginleşiyor. Ülkemiz kalkınıyor. E, bakıyorsunuz kar açıklıyor patronlar, Sabancılar, Koçlar. Yani öyle karlar ki bir yıl öncesine göre <coughs> beş kat arttırmışlar. Bakıyorsunuz Türkiye'ye fabrikalar kuruluyor. Ama aynı oranda bu ülkenin emekçileri, yoksulları, halkı, işçileri daha da fakirleşiyor. Burada bir eşitsizlik var. Burada bir adaletsizlik var. Biz diyoruz ki bu adaletsizlik, bu eşitsizlik son bulsun. Oradaki zenginler ya da oradaki patronlar bu ülkenin kaynaklarını artık sömürmesin. Buradaki eşitlik, adalet dediğimiz şeyler ancak bu ülkeyi emekçiler yönettiğinde, bu ülkeyi emekçiler bir araya getirdiğinde onların iktidarında eşitlenecek, çözülecek. Ve bize göre eşit bir düzen, laik bir düzen ancak böyle olabilir. Bunun dışında bir düzen yok ki. Ya o gider, başkası gelir ama patronların düzeni devam eder. TÜSİAD kazanmaya devam eder. Elektrik santrallerinin başında duran patronlar bize elektrik satarlar. Ama bunların hepsi devletin olması lazım. Devletin olsun ki biz zaten çalışıyoruz orada ve onlar bize ücretsiz elektrik gelsin. Sabancı'nın kasasına gitmesin, bizim elektriğimiz bedava olsun. Okullarımız bedava olsun, hastanemiz bedava olsun. Bizim bütün gayemiz bu bilinci yaratabilmek.
Yani biz bu semt evini kurduk. E çünkü biz birlikte hareket edelim istiyoruz. Toplumun birlikte birlikten büyük güç çıkaracağına inanıyoruz. Yani her şeyi yapabiliriz. Eğer biz gerçekten bugün birlik olsaydık, yıl olmuş iki bin yirmi üç, bizim yollarımız yok. Bizim elektriğimiz yok. Sonra Sen git eylem istersen. Bizim elektriğimiz yok, yollarımız yok hala. Yani bunlar da en temel şeylerimiz. Halbuki biz birlik olsaydık şimdi bunlar çoktan gelmişti Karaca'ya. Yani Karaca Köyü de öyle küçük bir köy değil. Bundan elli yıl öncesine, yüz yıl öncesine gittiğinizde Karaca Köyü belki de bu çevrenin en büyük köyü. Sen Yedisu'dan göçen giden mesela bu köyler yokken Karaca Köyü varmış yani burada. Bu imkansızlıklardan dolayı şu an dün saydık mesela o kırk ev yok yani köyde. Yani şu an köyün çoğu da burada, bu kadarız yani. Başka kimse yok. Toplasan on beş yirmi kişi daha var. Aslında biz bilseydik onlar gelmeyecek, biz bir konuşma hazırlardık öncesinden. Ama bizim ana konuşmacılarımız onlardı. İlyas Salman Merkez Komite'den şey gelecekti, Selahattin Kural gelecekti. Bir iki defa geldi köye bu sene. Sonra Serdal abi gelecekti, orkestrasını getirecekti. Burada halay çekecektik. Yani her yerden insanlar gelecekti. Biraz hava koşulları diyelim. Ya biz bunu erteleyebilirdik. İlkbaharda da açabilirdik. Ama bize burası bugün lazım yani.
Emeğinize sağlık kardeş, Allah razı olsun.
Ya benim gözlemlediğime göre bir de
yetmiş küsür yıllık yaşamım boyunca şunu gördüm, onu söyleyeceğim. Bu ülkede değil, yalnız bu ülkede değil. Latin Amerika'da, Uzak Doğu'da, Orta Doğu'da Alevi yok, Sünni yok, Kürt yok, Türk yok, Laz yok, Çerkez yok, Abaza yok, Ermeni yok, Rum yok. İki türlü insan kaldı. Bir çalışan insan, bir de çalan insan. Sen hangisindensin ona karar ver. Biz komünistler çalışanların yanında yer aldık.
Boyun eğme insan, boyun eğme dayan. Boyun eğme diren, boyun eğme insan. Boyun eğme insan, boyun eğme dayan. Boyun eğme insan.